Duygu ve Düşüncelerin kanalına hoş geldin. İsmim Ebrar Demir. Kaybetmiş olduğun hayat sevincini tekrar bulman ve koruman için seni destekleyeceğim. Bugün uzun süredir düşündüğüm bir konuyu ele aldım. Hikayelerimiz. Hikayelerimizi çoğu zaman benimseyemiyoruz. Çoğu zaman uzaktan uzağa izliyoruz. Belki de asla kendimize yakıştıramıyoruz ve sürekli kaçmaya çalışıyoruz. Ve bugün niyetimiz hikayelerimizle bir olmak olsun inşallah. Bu arada hikayesiyle daha da bir olmak isteyenlere bir hatırlatma. Hayat Sevinci Akademisi bünyesinde hazırladığım program Allah izin verirse bir Ekim'de başlayacak ama kayıtlar yirmi Eylül'e kadar. Bu sebeple hatırlatmış olayım, kayıt olmak isteyen ama henüz olmayanların son haftası. Benliğimizi güçlendirmek için Hayat Sevinci Akademisi'nde buluşalım inşallah. Şimdi gelelim hikayelerimize. İyi dinlemeler. Ya aslında hikayeleri acayip seviyoruz. Başkaları bize bir şey anlattığında, kendi hayatıyla ilgili bir şey ele verdiğinde ya da kendi evlilik hayatından, aile hayatından bir şeyler anlattığında çok çok hoşumuza gidiyor. Nasıl da dinliyoruz. Ya da dizilerde, filmlerde. Mesela hatırlayalım hangi film, hangi dizi, bir aralar Yaprak Dökümü vardı. Deli gibi izliyorduk. Bir sürü bölümleri vardı ve nefes nefese kalarak izliyorduk. Oysa içinde neler yaşanıyordu, ne zorluklar vardı. Yazık Ali, Ali Rıza amca. Ali Rıza amcayla eşinin ismi neydi? Hmm, hatırlayamadım şimdi. Ali Rıza. Hay, Hayriye yenge ya. Hayriye yenge tabii canım. <laughs> Hayriye yenge biz neler neler çektiler. Çocuklarından, gelinlerinden, Allah'ım o Ferhunde neler neler yaptı ama biz izledik çünkü merak ettik. Acaba hayatları, o karakterlerin hayatları ne olacak, nereye varacak? Özellikle Fikret karakteri ne yapacak? Evleniyor, evden kaçıyor ama bunun sonu ne olacak diye merakla izlemeye devam ettik dizileri ve asla yüzümüzü çevirmedik. Ya da ne bileyim en çok izlenenleri, herkesin bildiği filmleri hatırlamaya çalışıyorum şu an. Hababam Sınıfı mesela. Allah'ım Mahmut Hoca öğrencilerinden neler neler çekti. Bir öğretmen öğrencilerden neler çeker onu gördük. Buna rağmen severek bütün filmlerini izledik ve Ya da Fatma Gül'ün suçu ne? Heh, bu güzel bir örnek. Fatma Gül'ün suçu ne de o kadar adaletsizlikler gördük. O kadar haksızlıklara maruz kaldı Fatma Gül. O kadar şeyler yaşadı ve bizler diziyi kapatıp umursamamaya başlamadık. Ne yaptık? Merakla takip ettik. Dedik ki ne yapacak acaba? O eski nişanlısıyla evlenecek mi? Yoksa yeni o uzun saçlı, o siyah saçlı adamla mı evlenecek? Ne yapacak acaba? Merakla izledik. Çünkü onun hayatındaki yaşadıklarından sonra ne yapacak, nereye varacak, nereye doğru gidecek? Bunları çok çok merak ettik. Ben en son Kadın dizisini izlemiştim. Kadın dizisi de çok çok güzel, çok çarpıcı bir hikayesi vardı. Kocası birden kayboluyor. Kadın iki çocuğuyla bir arada kalıyor. Çok çok üzülerek böyle yanıma mendilimi alıp da izlerdim. Çünkü hikayeyi merak ediyorsun, başını izlemişsin. Acaba bu kişinin hikayesi nereye gidecek? Bunu çok merak ediyorsun. Peki ya benim hikayem ne olacak? Neden böyle bizler başkalarının hikayesini dinlerken, izlerken pür dikkat, heyecanla, sevgiyle izliyoruz ama kendi hikayemize gelince maalesef severek hatırlamıyoruz. Tam tersine bir an önce bu hikayeden kurtulmam lazım. Bu ne biçim bir hikaye? Başkaları duymasın, başkaları görmesin. Ve birazcık şuna benzetiyorum. Hani mesela insanlara iyi davranmak, onları ağırlamak bazen kolay geliyor ama insanın kendisine laf geçirmek, kendisine iyi davranmak çok çok zor bir hal alabiliyor. Tıpkı bunun gibi hikayelerimiz de bizim için böyle. Ve pedagog abla yoluna çıktım çıkalı ne hikayelerle rastladım. Allah biliyor gerçekten tıpkı bu bahsettiğim diziler, filmler gibi bana yazılanları da gerçekten yani mümkün mertebe hepsini okumaya çalıştım ve o kadar güzel hikayeler, o kadar iç yakan ama bu hikayelerden sonra, yaşadıklarından sonra nasıl da bu yaşadıklarını düzenleyebilen insanlarla karşılaştım ve bunlar benim için hala hatır hafızamda bir köşede duruyor. Onlar benimle. İşte yakınları tarafından tacize ya da tecavüze uğrayan kadınlar gördüm ya da baba tarafından kabul edilmeyen, bir kere başta cinsiyeti kız olduğu için erkek kardeşi gibi davranılamayan, yani hani bir kere kız olarak baba tarafından kabul görmeyen arkadaşlarımız vardı. Ya da küçük yaşta annesi vefat etti diye sevgisini hiç sevgi hissedemeyen ve şu anda çocuğuna bu sevgiyi vermek isteyen ama veremeyen anneler gördüm. Ya da Henüz çok küçükken anne depresyonda olduğu için bir boşlukla birlikte büyüyen arkadaşlarımız oldu ve bu hikayelerin hepsi benim için gerçekten çok çok değerliydi. Çok çok değerliydi. Tek tek böyle bir inci gibi ele aldım ve neler yapılabilir bunun üzerine düşündük zamanım el verdiği sürece tabii. Acayip zor yaşantılar bunlar. Eyvallah, insan gerçekten bu şeyleri yaşadıktan sonra tabii ki zorluklar çeker. Tabii ki neye uğradığını şaşırır bir kere. Direnç gösterir. Savaş halinde olursun zaten içten içe. Çünkü ben kolay mı bunları bunları yaşadım ve bunları gördüm. Onlar bir kere küçük yaşta özellikle yaşadığın şeyler senin gerçeğin haline geliyor. Ve sen bu işin içinden asla çıkamıyorsun. O zaman şöyle bir hal alıyor. Yok yok, ben bunu yaşamamalıydım. Bu böyle olmamalıydı. O o o o bana bu şekilde davranmamalıydı. Bunları ben görmemem gerekirdi gibi cümleler sarf etmeye başlıyorum. Çünkü o kadar zorlanmış durumdayım ki artık suçlamalara başlıyorum ve işin içinden çıkamadığım için bir şekilde suçu paylaşmaya çalışıyorum ve işin içinden bir şekilde çıkmaya çalışıyorum. Bizler sanki bazı daha önce tanımlamış olduğumuz kelimeleri belki de yeniden tanımlamamız lazım. Mesela çoğu zaman bize ait olmayan, gerçek anlamda bana ait olmayan şeyleri bana aitmiş gibi cümleleri kuruyorum ve bu cümleleri kurduktan sonra da ben eşittir malım, ben eşittir eşim, ben eşittir ailem gibi şeylerle tanımlıyorum ve zenginim, varlıklıyım, soyum iyi, şuyum güzel, arabam güzel, evim bana ait gibi şeylerle kendimi tanımladıysam eğer, o zaman zaten hayal kırıklığına uğramam çok çok olasılı bir durum. Çünkü ben hiçbirisi değilim. Ben çok daha büyük bir varlığım ve tanımı şöyle yapsam, ben zenginim, ben varlıklıyım gibi tanımlardan kaçınıp kendime bu özellikleri yapıştırmaktansa ben Allah'ın bir kuluyum ve öğrenmek için geldim hayata. Hayat karma karışık ve ben bu hayatı anlamaya geldim, deneyimlemeye geldim. Düşe kalka düşe kalka bir şekilde gelişmeye geldim ben bu dünyaya. Ve elbette zorluklar bana ait olacak. Ben kendime yakıştıramasam bile bazı yolları, benim bu yolum benim için Rabbim tarafından verilen, Rabbim tarafından belirlenen bir yol.
Ve ben bu yolda anlamaya çalışmam lazım. Ben bu yolu benimsemem lazım. Benim yolum diyebilmem lazım ki bu hikayemle birlikte yola çıkayım ve ben de insanlığın bir yerinde bir şekilde bir şeyler katabileyim. Tabii ki benim hikayem mis gibi olmayacak. Ben istediğim gibi böyle her şey tertemiz, her şey toz pembe. Öyle bir hayat yok. Zaten hayat dediğimiz şey karma karışık bir şey. İçinde her şeyin olduğu şey. Bir saatiyle diğer saatinin aynı olmayan bir mekan, hayat tabii ki seni zorlayacak. Hikayenle bir olmalısın. Bu benim hikayem. Ben bunu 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 yaşadım ama benim yaşadıklarım beni ben etmez zaten. Ben bu yaşadıklarıma nasıl bir tepki veririm? Bunu seçebiliyorum. Ben çok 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 daha büyük bir varlığım. Ben hatalarımla gelişebilirim zaten. Hatalara da izin verebilirim. Ve hikayemle gelişebilirim. Ne kadar acı da olsa, ne kadar bana acı da verse ben hikayemi kabul edebilirim ve kabul ettikten sonra zaten böyle mucizevi bir şey ortaya geliyor. Ne oluyor? Ben birden kendime karşı savaşmayıp birden sakinleşebiliyorum. Ben bir takım yaşantılardan geçtim ve bu yaşantılar bana ne öğretti? Ne anladım? Geleceğe taşıyabileceğim neler aldım kulağıma küpe gibi ve nasıl bir şekilde güçlendim? Bütün bu hikayemi ben kendime bir eziyet değil de bir nasihat, bir öğrenebileceğim şey olarak ele alabilirim. Ve hikayemden öğrenebilmeyi başarıyorsam işte o zaman huzuru bulabiliyorum. Gerçekten hikayeni içinde bir sır gibi saklamak yerine, ayıplamak yerine, aman kimse duymasın demek yerine güvenebileceğin birilerine anlatabilirsin. Anlatarak hafifleyebilirsin. Diyebilirsin ki bu benim yolum ve benim yolum biricik. Benim yolumu Allah yarattı. Benim yolumu Allah benim gücüme göre yarattı. Ve bu zorlukları aştıkça gelişebilmem için bir sürü fırsatım oldu. Ve benliğimi oluşturmaya başladım. Benlik asla her şey toz pembeyken, her şey mutluyken, her şey çok güzelken gelişmez. Daha fazla beni zorlayan durumlarda, beni aşan durumları aşmaya çalışırken güçlenmemle gelişir benliğim.
Bu sebeple artık hikayenden utanarak, bir kenara atarak, kaçarak, yok sayarak yaşamak zorunda değilsin. Hikayeni benimse, kabul et, barış onunla ve içten içe haykır. Bu benim hikayem. Bu bana ait olan bir hikayem. Yaratanımın bana verdiği bir hikaye ve ben bu hikayemin en güzel şekilde oynayan bir kahraman olacağım, bir karakteri olacağım. Ve güzel seçimlerimle öbür dünyada Allah'ın huzuruna geçeceğim inşallah. Aklıma Koray Avcı'nın konseri geldi. Ee, gittiğimde çok çok hoşuma gitmişti böyle. Açılışı şu şekilde yapıyor. Diyor ki, hoş geldiniz arkadaşlar diyor. Bugün ağırlayacağımız çok değerli misafirlerimiz var diyor. Ve karşınızda Barış Manço diyor. Sonra gitardan böyle dırırı dıt, dırırı dırırı dıt diye müzik. Sonra sonraki misafirimiz Neşat Ertaş diyor. Dananan, dananan, danan, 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 danan diye devam ediyor. Sonra diyor ki Ahmet Kaya. Danananana, danananana diye müzik sesleri geliyor bağlamayla birlikte ya da Cem Karaca diyor, onun parçasını çalıyor ve hemen gözünde böyle bir şeyler canlanıyor. Bir Barış Manço denildiğinde o duruşu, o saçlarıyla, o yüzükleriyle bir karakter oluşturmuştu adam ve akla gelen şeyler işte yurt dışına gitmeleri, çocuklarla sohbetleri, kendi hayatı neticede. Neşat Ertaş dediğimizde eşiyle imtihanları, babasıyla olan durumu, işte yazdığı parçalar o kadar güzel, derin, içten. Ahmet Kaya denildiğinde yine bir şey gözümüze geliyor ve o parçaları hala bugüne kadar gelmeleri. Ne bileyim, demek istediğim şu ki acılar bizleri geliştiriyor. Ben hikayemi kabul etmeyerek ancak kendimi yokuşa sürüyorum ve kendimden kaçmaya çalışıyorum. Hayır, benim bir hikayem var ve ben bu hikayeye en iyi, en uygun şekilde yaşamaya çalışıyorum diyerek çok daha rahat, çok daha hayata dair sevincimi arttırabilirim ve çok daha güzel bir hayat yaşayabilirim. Dinlediğin için çok çok teşekkür ediyorum. Hayata dair sevincini arttırmak istiyorsan, Benliğini güçlendirmek istiyorsan Hayat Sevinci Akademisi online programımı tekrar hatırlatmak isterim. Uzun bir yolculuğa çıkacağız. Bir ay sürecek ve bu yolculuktan güçlü bir benlikle çıkacağız inşallah. hayat sevinci nokta com üzerinden detaylı bilgi alabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Hikayelerimize sahip çıkalım. Hikayelerimizden öğrenelim ki hikayelerimizden öğrendiklerimizi başkalarına da öğretelim ve hayatı bir nebze de olsa kolaylaştıralım inşallah. Kendine çok çok iyi bak. Sevgilerimle Ebrar Demir.